Evet, büyük bir sürpriz olarak tabii ki Panky var yanımızda. Ee, Uğur, öncelikle şunu sormak istiyorum. Gerçekten muhteşem bir maç ortaya koydun. on bir iki on iki, yani çoğu oyuncunun yapamayacağı bir istatistik bu. Bu maçta senin için, yani bu maç senin için nasıl geçti? Önce onu sorayım.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Yani sürekli cheesy hareketler deniyorduk Trix'ten. Top'tan başlayacaklarını tahmin etmiştik. Kha'Zix'in ve Camille'in bir level'ı Rex'e ve Darius'e göre daha güçlü. Oradan direkt ufak bir lead aldım. Gerçi büyük bir lead aldım. Zaten matchup normalde çok zor ama bu lead beni rahatlattı. Darius'un da flash olmayınca bir iki kere daha kestik. Bayağı kastım diyeyim orada.
Yani gerçekten çok iyi performans sergiledin. Ben de burada seni tebrik etmek istiyorum. Peki şunu soracağım. H W A Gaming böylece liderliğe oturdu. iki haftada üç galibiyet, dokuz puan. Çok iyi gidiyorsunuz. Yeni kadro nasıl gidiyor sence?
Ya yeni kadroda aynı böyle çilekler ortamı gibi oldu. Hem iyi oyuncularız hem de arkadaş ortamı çok güzel. Aile ortamı, takım takım sahipleri olsun, koçumuz olsun. Herkes aile ortamı yani çok güzel. O yüzden çok iyi gidiyor antrenmanlarımız. Verimli geçiyor.
Peki takımın geleceğini nasıl görüyorsun? Yani şu anki performansınız ortada ve herkes sizden çok şey beklemeye başladı. Gerçekten iyi oynuyorsunuz. Sen ilerleyen haftalarda H W A Gaming'i nasıl görüyorsun?
İlerleyen haftalarda daha iyi gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha çok gelişme, sürekli gelişiyoruz. Hiç durmuyoruz. Olduğumuz yerde hiç durmuyoruz. Sürekli gelişiyoruz ve bu iki haftadaki maçlar aslında en zor rakiplerimiz de Supermassive, Dark Passage, Galatasaray. Şimdi biraz daha e, daha orta seviye takımlarla oynayacağız. Yani daha rahat üç puan alacağımızı düşünüyorum.
O zaman sen tam bunu demişken aslında bir de son soru olarak ligin durumunu sormak istiyorum. Bayağı çekişmeli aslında. Herkes herkesi yeniyor. Sizi iki sıfır yenen Supermassive'in dün Galacticos'a iki sıfır yenildiğini gördük. Yani nasıl değerlendiriyorsun ligin genel durumunu?
Her şey olabiliyor. Hiçbir şey bekleyemiyorsun. Bakıyorsun Galacticos Supermassive, Supermassive yener diyorsun ama hiç belli olmuyor. Kimsenin şey yok. Biraz böyle maçlar, bazı takımdaki oyuncular böyle yazı tura şeklinde. Tura gelirse gerçekten çok iyi oynuyorlar. Yazı gelirse ne olacağı belli olmuyor.
Anladım. Cevapların için çok teşekkür ediyorum. Performansın için de bir kere daha tebrikler diyoruz. Ve şimdi yeniden sözümüzü analiz masasına bırakıyoruz. Söz Regarnur'da.